H D grafik modlu G T A dört Türkiye moddan herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel bir yerden başladık arkadaşlar. Baksanıza tam şurada bir güzel bir Audi'miz var. Şurada bir kupemiz var. Hangisiyle gidelim arkadaşlar? Hava da güzel arkadaşlar. Şu üstü açık kupeyi alalım, onunla gidelim ya. Bakın şu daha güzel durmuyor mu? İçi içi de on numara duruyor.
Don't try to be a tough guy.
Şununla arkadaşlar yeni yeni görevlerimiz var. Biz onunla bir yeni görevleri bulacağım. Şunu şu telefonla bir açalım arkadaşlar.
This is a voice from your past, Niko. Can you guess who it is?
Florian?
That's not my name!
Bernie, what can I do for you?
I need you to come around to my place, Niko. Please, come soon.
Ne dedi lan bu şimdi? Bir şeyler dedi arkadaşlar, kapattı ondan sonra. Ha, yeni görev açıldı. Tamamen yeni. Hem de bu hemen burada arkadaşlar, neymiş? Barney. Buna mı gidelim, buna mı? Şu varılacak hedef diyor, şu diyor, şu diyor. En iyisi arkadaşlar biz yeni göreve gidelim ya. Tamamen yeni bir görev açıldı. Şu eski görevlerle uğraşmayalım arkadaşlar. Onları sonra oynarız. Artık bir yeni, daha böyle büyük görevlerden başlayalım. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olup destek çıkarsanız çok sevinirim. İlk hedefimiz arkadaşlar her zaman dediğim gibi bin abone olmak. altı yüz arkadaşlar, birkaç kişi kaldı. Şunu bir altı yüz yapalım bakalım. Şuradan şöyle devam edelim. Bak o güzel yere geldik yine tekrardan arkadaşlar. O beyazı da iyiymiş ha. Şuradan şöyle devam edelim. Çok fazla oyun gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Baya böyle emek verdiğimiz oyunlar gelecek. Şu anda ben bu oyunu bitirmek için oynuyorum. Bittikten sonra farklı farklı bir, bir sürü oyun gelecek. Simülasyondan tut, direksiyon setinden tut. İşte modlu San Andreas, modlu Vice City, işte aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Baya böyle emek verdiğimiz videolar gelecek. Şu oyun bittikten sonra arkadaşlar bir herhalde bir altı yedi bölümlük veyahut da biraz daha fazla olabilir, bilmiyorum. Bölümü var. Ondan sonra yeni bir sürü seriye başlayacağız. Şuradan şöyle devam edelim arkadaşlar. Yani atlayalım. Arabamız da yakıyor ama şu adamın üstünü değiştirecektik, unuttuk. Neyse. Şu görevden sonra değiştiririz arkadaşlar.
Florian, open the door.
Çayınızı kahvenizi alın arkadaşlar.
Nemo Desipeda.
Keyfinize bakın ya. Zaten film tadında bir oyun.
Govoringleski, and I told you it's Bernie.
Then Bernie, open the door. What's going on?
Come in, come in.
Ha bu o adam. Geçenki bölümdeki adam arkadaşlar.
The haters are trying to kill me. I can't stand it. I won't stand it. It's not fair. I'm just being me.
Bernie, what are you talking about?
I came to this country to be myself, to get away from small-minded, angry, macho pricks.
Oh, like me.
Yes! Well, no. Uh, well, you know what I mean. It was hardly the most progressive place. How does my hair look?
Fine.
I put a rinse in.
Bu ne, ne yapıyor lan bu arkadaşlar?
Tawdry night.
Nice.
Bu adam bana pek sarmadı ya.
Christ found some gray hairs.
Bundan sonra başka diğer adama gideriz arkadaşlar.
If he leaves me, I'll kill myself.
Kendimi öldüreceğim diyor.
Forget about your hair, Florian.
Bernie.
I mean, Bernie.
Hadi Barney haydi.
What's the problem?
Sıktın bizi be kardeşim ya.
Someone is threatening to kill me.
Ha belli oldu arkadaşlar mevzu.
Every time I go out jogging and doing aerobics or playing Ultimate Disc, some guy comes up and threatens me. He's loco.
Why is he threatening you?
Because, uh, I think just because I'm fabulous.
What?
O ne lan?
I keep thinking I'm being followed and I don't know why. I'm a prisoner in my own home.
Okay, Bernie, let's go out and have a look.
Dışarı çıkıp bak aynen bakalım bak kimmiş lan bunu tehdit eden?
Oh, I'm so glad you've come back into my life.
Oğlum tamam tamam yalakalığı kes.
That's cool, but listen, you and I don't know each other.
Yalakalığı kes kardeşim ya.
How can you say that?
Birbirimizi tanımıyoruz. Aynen öyle tanımıyoruz.
I thought you were different.
Because we want this guy to attack you. Come on.
Aynen saldırması istemiyorsan demek ki adamı indireceğiz. Bir daha saldıramayacak arkadaşlar. Zaten bu eve girip çıka çıka bizim adımız çıkacağız ya.
The haters are in Middle Park, huh?
Bu adamla takıla takıla arkadaşlar. Atla lan. Kim lan sana sıkıntı yapan? Atla bakayım. Oğlum seni, tabii seni şey buldular arkadaşlar. Oo şu araba da güzelmiş ha.
Niko, you're still in great shape.
Biz Megane'la takılalım arkadaşlar.
You work out?
Not really. I keep active, you know?
Is there a name for that fitness plan? I'd take a class if I could be guaranteed buns like yours.
It's called getting chased by the cops and being errand boy for the mob.
Ah.
Lan arabayı park edemedim ya. Yolun ortasında kaldı ya arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Şuradan zaten hep bir sürü aynısından geliyor. Kim lan o sana sıkıntı yapan? Göster bakayım bize. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyor lan bu?
It's cardio time, Niko.
Lan spor yapmaya mı geldik buraya?
Remember to keep some distance, though.
Sen de onu biraz mesafeli bir şekilde takip et. Ha, anlaşıldı. Ama arkadaşlar hava da çok güzel ya. Baksanıza saat dört, güneşli.
Keep up, honey. Hey!
Ne güzel bir yere geldik ya. Bizim aynı Emirgan Korusu'na benziyor arkadaşlar. Oranın içinde de böyle bir yer var. Lan aynı orası he.
Cover my tush, Niko. Get behind. Chase my tail, babe.
Allah manyağına bak ya. Oğlum bu kırık da bela, başımız belada ya. Harbiden belaya kaldık bunlar. Ama burası güzelmiş ya. Şu oyun bitsin arkadaşlar, buralarda takılırız. Direksiyon setiyle oynayacağız arkadaşlar.
It's my hiney that I'm worried about, honey.
Arabayla takılacağız.
Get behind me.
Buralara falan hep geliriz yani.
It's cardio time, Niko.
Vay vay vay. Şu denizin güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu doğanın, çevrenin. Ulan yemin ediyorum on numara görev ya.
Nah, honey, I'm going home.
Böyle onu hiç sall beni Barney üzülüyor ama sen böyle onu hiç sallamayınca. Nasıl yani? Nasıl yani lan? Oğlum ne oldu lan şimdi?
This is terrible, Niko. I'm going to rot in my apartment. The mummy of Middle Park West, they'll call me.
Mesafeli mi kalmamız lazımdı? Neyse arkadaşlar.
I can't stand it. I gotta go.
Oğlum niye iptal ettin lan şimdi? Ulan ne, takip ediyorduk işte arkadaş. Ya oğlum bununla biz belaya kaldık ya.
My buns?
Arkadaşlar tekrardan geldik buraya. Herhalde takip etmemizi söylüyor ama bu biraz uzaktan. Koşmazsak da sıkıntı çıkartıyor. Neyse şimdi anladım.
Come on, slow.
Hadi yavaş koç. Bu sefer iptal etmedi bakalım. Bir de arkadaşlar şu üzerimizdeki son görevden kalan kıyafetle sanki buranın çalışanı gibi duruyoruz ya. Bak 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 orada bekliyor.
I'm about done with you, homo!
Aha. Ananı satayım. Ne yapıyor lan bu?
Oh! Why don't you pick on someone who'll fight back?
What's your problem, fag lover?
Neden gücün? Senin problemin nedir?
Whatever you say, buddy. Unfortunately, for hitting my friend, I'm going to kick the shit out of you.
Kaçıyor lan kaçıyor lan. Oğlum adamın işini bitireceğiz zaten oğlum. Gel lan buraya. Ulan oğlum merdivenden çıkmış. Bas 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 bas. Oğlum sen bu adamı bu adamdan ne alıp verme? Lan skuterımız burada lan. Skuterla kaçıyor lan bir de. Deminki adamın skuturu arkadaşlar. Hangi silahtayız şu an? Ha tamam taramalıdayız. Aha ulan polis takıldı peşime ya. O adam nereye gitti? Lan o adam nereye gitti? Ulan hay anasını ya. Gene mi sıkıntı çıktı? Ha şuradaymış lan. Gene iptal oldu sandım ha.
Fuck you, fag lover!
Oğlum sivillerin arasına dalma. Uyanıklık yapma sivillerin arasına dal. Seni öldürürler. Bak bak sivile vurdu ya. Yallah. Seni indirdik. Ulan burada da park varmış. Baksana burası da iyi arkadaşlar. Lan nerelere geldik be kardeşim. Barney'i al alalım. Barney'i kurtardık arkadaşlar. Şuradan şöyle devam edelim bakalım. Yemin ediyorum iyilik meleği gibi adamız ya. Herkesle ilgileniyoruz arkadaşlar. Yani sanki buranın güvenlik şubesi gibiyiz yani bu, bu bölgenin. Şuradan şöyle bir dönelim bakalım. Neredesin lan Barney? Yola doğru çık bari ya. Kapının önüne kadar gelecek halimiz yok. Bak şurada da bu skuterlardan var. Heh buradaymış. Çıkmış lan, aferin lan. Gel lan gel. Atla lan. Pembe kaskı vardı ha takta tamam.
I'm not dressed for jail! We need to get out of here!
Salak biz vurduk, sen niye gireceksin? Oğlum biz vurduk adama lan, sen niye gireceksin? Buradan şöyle devam edelim bakalım arkadaşlar. Barney Porses'e getir diyor. Orası yani evin, evine mi getir diyor, başka bir yere mi? Herhalde evidir. Oo şu heykel de iyiymiş lan. O ne lan öyle? Altın gibi melek heykeli gibi. Lan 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 ananı satayım. Vay anasını. Pardon pardon. Arkadaşlar akşam akşam bir kaza yaşandı ama sıkıntı yok. Atla atla atla. Adam ölmediği süreçte sıkıntı yok arkadaşlar. Heh. Şuradan şöyle devam edelim biz. Dükkanlar kapatmış. Saat kaç ya? Saat yedi olmuş. Şu oyundaki gerçekçiliğe bak arkadaşlar. Küçük dükkanlar kapatmış. Şuradan bir sandviç mi yeseydik ya?
Biz bu adamın evine değil başka bir yere mi gidiyoruz lan şu an? Burası da çok iyi durmuyor mu arkadaşlar şu mahalle, baksanıza. Süper duruyor hatta. Şöyle şu, şu otobüsleri de kullanacağız arkadaşlar direksiyonla. Şunları alacağız yani, aklınızda bulunsun. Mesajlarda ne var arkadaşlar? Bakayım şöyle bir. Sen kendi kendine ne diyor? Böyle beni aramana falan. Ne biçim yazı oğlum bu? iki bin on bir Facebook gibi. Sana iyi mangırlı bir iş ayarladım. Eyvallah. Buriş. Peki atmış. Oğlum bir sürü mesajımız var lan. Neyse bunlara bakarız bir ara arkadaşlar. Dur hatta bakayım. Tamamen zevkini kaçırdı falan filan. E, Little Jacket atmış. Ben kendimi heyecanlandırmam dedim. Tamam falan filan. Bir şey, herkes bir şeyler yazmış arkadaşlar, baksana. Bu arada biz nereye, farklı bir yere geldik lan. Ha, kıyafet alacağız.
He's not going to attack you again.
No, he ain't. You're an absolute sweetie, Niko Bellic. I never would have thought it. Vidimo se skoro divni kovechi.
Eyvallah lan, sıkıntı yok. Haydi haydi devam et. Biz zaten habire adam öldürüyoruz lan. Bizim için sıkıntı değil ya. İyi de bu buraya niye geldi? Kıyafet dükkanına geldi adam. E gelmişken biz de gelelim o zaman. Şuradan bir şeyler alalım arkadaşlar ya. Para var zaten.
Hiya, welcome to the world of Versus.
Ha bu sefer farklı bir şeyler mi alsak ya? Dur bakayım. Şuradan gömlekten bakayım ne var arkadaşlar. Almıyor.
No offense, sweetie, but that outfit is hideous.
Almıyor. Ya gömlek yok mu ya arkadaş? Hep ceket meket var burada. Şu neymiş? Şu nasıl oluyor bakayım arkadaşlar. Oğlum bu da serseri gibi ya. Tamam ver kardeşim ver, neyse sıkıntı yok.
There's a man who knows what he wants.
Bak koşarak geliyor lan.
Yo, you better hide that bullshit.
beş yüz dolar verince nasıl geliyor arkadaşlar? Baksanız. Ha silahtan dolayı mı lan korktu bunlar?
I'll be honest, the top works, but the bottom is all wrong.
Neyse şuradan da bir ayakkabı alalım bari. Sen bize bir ayakkabı ver bakayım. La oğlum bunu değiştir, bu ne ya? Bunu da değiştir. Siyah miyah yok mu arkadaş? Şey gibi oldu oğlum bunlar. Ya bunlar tipleri güzel değil ya. Neyse şunu alacağız, yapacak bir şey yok. Sonra bir şeyler bakarız arkadaşlar.
You're gonna break some hearts in that.
Yani burada bakayım ne var başka?
Put that shit away.
Ya Memati gibi olmadı mı arkadaşlar da?
I love what you've done with that outfit.
Gömlek, ceket tamam güzel oldu ya, iyi iyi. Biz böyle takılalım arkadaşlar.
Have a great day.
Şu an iyi yani. Oo bir sürü de görevimiz açılmış. Baksanıza her yerde görev var. G var, B var, D var. Şimdi gene mi buna gitsek lan? Ya da ne yapalım arkadaşlar? Biz şu an şu D kim? Derrick. Biz arkadaşlar ya şuna gidelim ya şuna gidelim. Biz nereye gitsek? Biz arkadaşlar bence şuna gidelim ya. Şu adam, şu adam ya da şuna mı gitsek? Ya da şuna gidelim ya. Şu adam iyi arkadaşlar. Hatta dur lan, dur lan dur. Taksiye bineceğim.
Stupid malaka.
Lan dursana oğlum. Parasıyla lan. Heh. Sen bizi şuraya bir at bakayım. Bizim o maskeli beşlere bakalım arkadaşlar ne yapıyor.
I want to go to Savannah.
Sen bizi bir at ya.
Wait, uh, don't play with the windows. Great, thanks.
Bu niye arıyor lan bizi?
Hey, Niko.
He.
What's up, Mallory?
Roman hasn't spoken to you about anything, has he? Nothing about maybe asking me to marry him?
I haven't heard anything, but I'm sure it would be a really good thing for both of you.
Thanks. And hey, Roman and I decided to be honest with each other last night. He told me about Vlad.
He did?
Yeah, thanks for helping him get rid of the body. He has such fire in his heart.
Oğlum bunlar niye bize habire kız ayarlamaya çalışıyor ya?
I guess when he found out about me and Vlad, he couldn't help himself. His love for me took over and he just had to kill him.
That's exactly right. He's an old school romantic.
Aynen öyle. Neyse kafaya uzatma kardeşim ya.
See you soon, Mal.
İşimiz gücümüz var. Şimdi saat maat sormadı. Ha, tamam girdi. Habire yedi ile yedi arası diye bir şey çıkıyor burada.
Oh, there he is. <laughs> The sophisticated European.
<laughs> I don't know about that.
So, how are you?
Gelişmiş Avrupalı mı lan? Rusuz lan biz, Rus.
Right, yeah?
Ne gelişmiş Avrupalısı?
Kate, don't stand there talking to him on the doorstep.
Ya da gelişmiş Rus mu demek istedi?
Ask him in.
Oh, come in.
Yani iltifat ederken hakaret mi etti arkadaşlar?
Ma, you remember the boy's friend Nico?
How are you?
Good, and you?
Put it like this. My boys are out of control. My daughter can't find a man, and my husband is in hell.
Oğlum her yerde aynı muhabbet ya.
I'm thinking God moves in mysterious ways.
Niye oğlum sürekli bizim niye böyle muhabbetlerin içindeyiz biz? Her gittiğimiz yerde.
Oh.
That's Mother for you.
Sanki çok hayırlı bir adammışız gibi.
Always a joy.
Niko! You made it, huh?
Ah, well, I'll leave you to your men's talk. I hope you impress each other.
Hey, look at me. Yeah. Yeah. I thought so. You'll do fine.
Fine at what?
Some gimp work for the Pegorinos. I owed them. Oh, please. I do it myself, but I think I'm being watched by the cops. Someone. I think I'm about to get pinched again.
Shit, really?
Yeah, it's happened before. I keep seeing the same car watching. All it means is someone's been speaking, we just have to find out who and make them stop. In the meantime, chill things out for a bit. So, I need your help.
Okay.
Attaboy. Come on, got something to show you. Now, Pegorino's a funny guy. Seems like his main motivation is putting his Guernsey crew on par with the five oh families. Ancelotti's being the weakest, he's decided to stir shit up for him. Now, the Ancelottis have an uneasy alliance with some Albanians.
Oğlum bizim diğer adamlar nerede ya? Burada bir sürüsüyle adam oluyordu genelde.
They use them as hitmen, thugs, bullies.
I know the type.
Much like Jimmy the Guido uses us. So, what you're gonna do is disguise yourself as an Albanian and then go whack Frankie Garone, an Ancelotti longtime capo.
Şu dolaptan bir şey çıkarsa şaşırmayacağım ha.
Sure.
An- Arnavut mu?
Which Albanian?
Uh, this one.
Lan oğlum, lan oğlum. Ben dedim ben arkadaşlar. Oradan kesin sonradan kıyafet mi çıkacak dedim de bak, dediğim gibi çıktı ilk baştaki. Arnavut lan oğlum, daha yeni verdim beş yüz dolar şeylere ya. Dünya kadar para verdim. iki bin on bir parasıyla bir de.
Oğlum bu Arnavut kılığı mı lan bu? Ya Arnavutlar böyle mi arkadaşlar? Ulan gitti bizim şeyler gene ya. Evde dolapta var mıdır acaba onlar? Herhalde bu arkadaşlar o bir ev basıyoruz orası herhalde. O bölüm artık gelsin ya. Gelmek gel bitmedi arkadaşlar. Bir evi basmamız lazım. Bir türlü gelemedik oraya. Nereye getiriyor lan bize bu? O daha karşıya geçiyoruz neyse. Motor da, motor da fena ama he. Şurada bir son hız denemesi yapalım arkadaşlar. Ama çarparsak da ölürüz ha. Vay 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 ulan geldik gene bizim köprüye. Bir tane sağda bir tane solda. Tam İstanbul ya. Motor bu kadar mı gidiyor lan? Arkadaşlar baksanıza üstündeki kıyafete bakın, dalgalanıyor. Oyundaki detaylara bakın ya. Lan yavaş lan yavaş. Allah. Frenleri iyi mi? İdare eder. Durduk en azından. Lan şuraya bir gün gir. Mafya birde böyle bir yer vardı arkadaşlar, hatırladınız mı? Orada bir çatışma oluyordu. Oraya benziyor. Bakalım burada bizim bir görevimiz olacak mı? Ya o kadar güzel bir yer yapıp görevsiz bırakmazlar inşallah. Geldi. Yani gene o görev değil lan bu. Oğlum biz o göreve niye gelemiyoruz ya bir türlü?
Fucking sneaky scumbag! Tony Black didn't do nothing to nobody who didn't deserve it! What the fuck? We're going to the mattresses for sure!
Yine bir kovalamaca başlıyor. İşini bitir diyor. Bitiririz. Sıkıntı yok. Lan şu Skoda ne güzelmiş lan, onu alırdık. Aha bak şurada şurada var. Oğlum lan onlar niye patladı lan? Bu kadar mıydı lan? E şu düşen ne? Parası mı marası mı lan? Bak şimdi ne lan öyle? E ne oldu şimdi? Adamı vurduk. Ha, bu kadar basit bir görev mi verdi lan bize bu?
Frankie Garone sleeping with the fishes. Anyone who saw us is going to describe the Albanian you got on ice.
Oğlum biraz zor görevler verin lan. Bunlar ne oğlum?
Ah, nice work.
Real nice. I'll let Jimmy P know about that. I'll cut you in on anything he throws my way. I don't know how long I'm gonna be outside, though. I feel like the cops might knock down my door any moment. Take me to the pen.
Good luck with that, Jerry.
Tamam tamam haydi uzatma be kardeşim ya.
Please, look after my family if I go inside.
Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Buraya geldik. Bir kere de şuna gidelim o zaman. Bakalım bunda ne var. Bir de şu göreve gidelim. Hatta arkadaşlar ben sizi oraya ışınlayayım. Arkadaşlar bu sefer de buraya geldik. Ulan herhalde benim dediğim görev o görev. Baksanıza çok güzel bir mahalleye geldim. Neresi lan burası? Dur. Şöyle ücra bir yer. Ananı satayım. Lan ne oldu lan buna? Geldik ama arkadaşlar oyun bug'a girdi. Vay anasını. E şimdi ne olacak burası? Neyse arkadaşlar ben bunu bir düzelteyim. Ulan geldik oyun bug'a girdi. Ben bunu bir düzelteyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan geldim buraya. Bu sefer taksiyle değil de arabayla geldim. İnşallah oyun gene bug'a girmez. Demin oyun çöktü. Yani çöktü dediğim yani oyunun içi çöktü grafikleri. Oyundan atmadı ama bazen öyle oluyordu. Arada bir oldu, bir, bir iki kere oldu oynarken. Tekrardan bu mahalleye geldim. Bu sefer arabayla geldim ama arkadaşlar. Hatta şöyle bir göstereyim size arkadaşlar mahalleyi. Güzel bir yere benziyor. Şuradan bakalım bu sefer aynısı olacak mı? Şöyle devam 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 devam. Heh. Arabayı şuraya çekelim arkadaşlar. Hatta Osmanlı Tokadı diye bir görev var. Lan bak gene mi aynısı oluyor lan? Dur bakayım. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şöyle biz bir girelim arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var ya bu görevde. İnşallah çıkmaz. Çünkü bu görevi tamamlayamazsak ilerleyemeyiz. Çıkarsa da artık onu bir şekilde buraya atlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama inşallah çıkmaz. Hatta bak geç açılmasından falan belli. Biraz problem yaratıyor ama açacak birazdan büyük ihtimalle. Açması lazım. Çünkü demin açtı.
I told you I'm not gonna go.
Heh. Bak etraftaki grafiklere yok ama hala.
I'm supposed to take care of my family.
Hey!
I'm beyond being taken care of now.
Hey!
İşte modda arkadaşlar böyle bazen sıkıntılar oluyor.
Hey! Hey!
Mod olduğu için.
Your brother said you needed a hand. Looks like you'll need more than that.
Ama gene iyi bir problem yok arkadaşlar.
Yeah.
Yeah.
Kaç bölüm oynadık? yirmi bölüm. Sadece ufacık bir yerde oldu yani.
Oh.
Hiçbir sıkıntı yok.
Hey!
Ah!
Wake up, you fucking junkie!
I'm awake.
Sarhoş herif kalk bakayım.
I was just wishing you'd leave. Hey, hey, sit down. <clears throat> That's pretty good gear. I'm pretty high.
Good for you.
Şimdi buna vuracak herkesin.
Okay.
Osmanlı tokadı dediğine göre arkadaşlar.
Don't get sanctimonious on me.
Bir tane daha çarpacak bana anladığım kadarıyla.
Okay. Why do you do this to yourself?
Because it feels nice. <clears throat> Because it feels better to be high than not.
Does it stop you thinking?
<coughs> Stops you caring, which is even better. Oh,
Bu bizim adam içkiye bayağı bir karşı arkadaşlar, farkındaysanız.
So,
Bölümlerde de verdikleri zaman içmiyordu.
what do you care about?
Rus ama adam karşı.
I care about getting people back who claimed I was a grass. People who used that to steal shit off me.
Huh. Maybe that's what your brother was talking about when they said you needed help taking care of all the business.
Sure. I mean, <clears throat> I ain't a saint. Uh, I ain't a man of principle. I, I messed up. But I tried. I made a mistake. But I admitted it.
We all make mistakes.
Exactly. And this guy is still threatening to kill me and my family.
Hala beni ailemi öldürmekle tehdit ediyor diyor.
What's his name?
Uh, uh.
At, ya gene döndük aynı mevzu. Gidip öldüreceğiz, tamam anladık.
Bucky Sligo.
Bucky Sligo.
I heard he was living in Alderney. Can you get access to police computer?
Polis bilgisayarına girebilir misin?
Sure.
Elbette.
Find the fuck.
Ha, demin ben de diyorum ki niye göreve geçmedi?
Shut him and his pals up.
E çünkü o sahneye atlamıştım arkadaşlar. Acaba hala bu çökme devam ediyor mu diye.
Okay.
Devam ediyor gibi baksanız arkadaşlar. Burayı nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Polis arabası bulacağız. İnşallah o çökme ortadan kalkar bakayım. Şimdi anlayacağız. Bir şekilde atlatmamız lazım orayı. Heh tamam. Ta, tamam sıkıntı yok dedim. Yok şu şurası ne? Ha, tamam tamam sıkıntı yok. Grafikler geldi arkadaşlar. Polis arabası bulabilirim. Ha bulduk. Polis arabası burada zaten. Grafikler sonradan geldi herhalde. Buraya da neyse geliyor ama sonuçta arkadaşlar. Şu bölümü öyle böyle atlatalım da ondan sonra bakarız. Suçları görüntüle diyor. Bu Buçki'nin takıldığı kişiyi bulmak için bilgisayara gelin. Buçki. Suçları görüntüle. Yok burada değil. Geri gel lan. Polis kayıtlarını ara. İsim ile ara. Buçki mi dedi lan o? Şöyle yazalım arkadaşlar. İnşallah yanlış yazmayız. Sil, şu soy ismi de yazmak gerekiyor muydu acaba? Buçki Siliko. Tamam bu işte. Yerine belirli arkadaşlar. Radara eklendi. Biz şunu bir alalım arkadaşlar. Şöyle bas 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 bas. Biz onu bir indirelim arkadaşlar. Ondan sonra bir şekilde bölümü tamamlayalım.
Hey, Derek. Apparently your guy hangs out at the burger shop in Alderney.
Ya da bu bölgede sıkıntı var arkadaşlar. İkisinden birisi. Bölgeyle de alakalı olabilir.
Go check it out. But make sure his boys are there. I want them all to pay.
What if he's alone?
Keep the police car. He'll see you and think you're taking him down. First thing Bucky'll do is run back to his crew. Fucking coward would rather everyone go down than him take a fall alone. Sold me out, didn't he?
I guess he did, man. I'll tell you when it's done.
Uzakta mı? Yok, yakındaymış. Aha. E S C yapınca arkadaşlar bakın direkt yine gidip gidip geliyor. Ya da bu bölgeyle alakalı olabilir arkadaşlar. Yani grafiklerin yüklenmesi biraz gecikiyor. Neyse ama tahmin ettiğim gibi de çökmedi yani. Gayet şu an grafiklerimiz var. Ufak tefek böyle bir gidip geliyor. Ondan da hiçbir şey olmaz. Oo, bu mahalle de güzel bir mahalleymiş arkadaşlar. Güzel bir yere geldik ama baksanıza. Hatta bayağı güzel bir yere geldik. Tam böyle Amerikan mahallelere ya. Benziyor da yani. Ha, o evi tarıyordu. Ulan bu o bölümdür inşallah. Şu, bu tarama bölümüne bir gelemedim ya. Şuradan şöyle devam edelim arkadaşlar. Şu evi bir tarayalım artık ya. Yok, dükkanı tarıyoruz. Neyse sıkıntı yok. Dükkan tararız. Problem yok. Şuradan şöyle girelim arkadaşlar. Tek başımıza dalacağız artık. Hatta camman bir şey. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu ya? Gene ne oldu arkadaş? Arabadan in lan, bir şey yap bari. Bu niye burada kaldı lan böyle arkadaşlar? E gelen yok, giden yok. Hay anasını ya. Bu, bu D görevi arkadaşlar bayağı bir problemli çıktı ya. Baksanıza takıldı kaldı burada. Neyse bunu tekrardan buraya geleceğim herhalde ben. Bakayım arkadaşlar. Bir sıkıntı çıktı gene. Arkadaşlar bu araç burada takılı kalıyor. Bak kaç kere geldim, dört beş kere. Gene aynısını yapıyor. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Burada biraz sıkıntı çıktı, problem çıktı. Diğer bölümde arkadaşlar buraya geçeceğiz. Buraya tekrardan geleceğim ben yani. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer bölümde dediğim gibi arkadaşlar buraya geçeceğiz. Ondan yani diğer böl-, görevleri yapacağız. Buraya da en son gelip yapacağız arkadaşlar. Çünkü burada bir bug var. Bunu bir şekilde çözmem lazım. Yani burayı en son tamamlayacağız arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.